Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta araba modunu inceliyoruz arkadaşlar. Sürümümüz e, ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sürümde çalışıyor mu? Çalışıyor. Alt sürümlerde de çalışıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Modumuz çok güzel arkadaşlar. Ha, bu arada videoya geçmeden arkadaşlar izleme sayımız çok az. Niye çok az? Niye azaldı bilmiyorum. Bayağı bir atmadığım için. Arkadaşlar modumuz hiçbir oyunda hiçbir şey değiştirmiyor. Aha. Böyle yeni geliyor arkadaşlar ve onları etkinleştirmek için bir tane el alıyoruz. Ha. Arkadaşlar bu mod hayatta kalmada anlamıyor. Hayatta kalmada yapılamıyor. Mod daha güncellenir mi bilmiyorum. Neyse hadi videoya geçelim. Geri dönelim arkadaşlar. Hemen video hemen arabalara geçelim arkadaşlar. Tek tek alacağız. Ve bunu sizlerle birlikte hayatta kalmada inceleyelim. Arkadaşlar bayağı bir araba var. Yani bir araba modu yükleyecekseniz bir tek bunu yükleyin yeter. Yeter. Oldu da bitti. Neyse. Arkadaşlar ilk sitadan başlayalım. Aldım arkadaşlar. Şimdi arabaları tek tek deneyeceğiz. Ve arabaların bazı değişik şeyleri var. Bu arada birazcık açalım. Şimdi birinci arabamız bu. Bu arabayı seviyorum arkadaşlar ben. Küçük. Şimdi neyse incelemeye geçelim. Arkadaşlar arabaya bindik. Gidiyor mu? Bakın dönüyorum falan. Gitmiyor. Bildiğimiz oturduk. Ve arabanın dizaynı çok güzel. Neyse müzik açardım da neyse. Az sonra müzik açacağız arabanın. Şıkı şıkı. <laughs> Arkadaşlar arabaların hızları da var da. Ben yanlışlıkla koydum. Al işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabalar elimizde gözüküyor. Ve böyle tıkladığımızda bunun deposu var yani arkadaşlar. Arkada yeri var ya. Her arabada yok bu. Yani böyle eşya koyabiliyorsunuz. Böyle. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu izleyin ya cidden ya. Taktığımızda tırırt diye bir şey çıkıyor. Ve zırh da takabiliyoruz yani art zırhı. Yani arabam mesela canı bayağı var ama gitmez zaten. Arkadaşlar böyle normal hızda gidiyor böyle. E bu tık sesi değişik arkadaşlar. Ama güzel ya. Arkadaşlar bu modlarda bir tane bug göstereceğim. Ama bu bug'ı yapabilmek için bakın mesela şöyle yaptık. Yazı geldi, arabaya bin yazsın. Eğildiğimizde oha yaz duruyor lan.
Evet bakın <laughs> işte gidiyor bak. Gidiyor bak. Bakın nasıl gidiyor. Bakın araba daha yavaş gidiyor arkadaşlar. Bu bir bug. Şu an çok çok kötü oturuyor. <laughs> Ama normal oturduğumuzda tabii öyle değil. Bakın. Orada gözükmüyor niye? Oturuyoruz şu an. Arkadaşlar arabalar çok güzel. Eğilerek basılı tutarsak bilmiyorum abi. Bir garip, anlamadım. Neyse eğerimizi alalım. Kılıç almayı unuttum. Neyse dursun bunlar. İkinci arabamız böyle bir şey arkadaşlar. Cool bir araba. Bende shader var arkadaşlar. Shader var da <laughs> düz dünyadayız. Ne kadar bir şey değiştireceğini bilmiyorum. Arkadaşlar araba böyle. Şunun altındaki mob şeyini görmekten iğreniyorum. Böyle birazcık bug'ı var. Böyle. Uf, arka bir cool ha. Ay. Vurunca da böyle ses çıkıyor. Bakın gitmiyor. Aç. Kendi envanteri var. Bir garip. Taktık. Bunda da aynı ses var. Hmm. Ama aç sesi çıkmıyor. Direksiyonlar dönmüyor. İçine hiçbir şey koymamış adam ya. İnsan şuraya bir teyp koyardı. Ne biçim araba bu? Arkadaşlar bunun canı az. Böyle bir araba. Güzel. Buradan baktığımızda güzel gözüküyor. Ama şöyle şuradan baktığımızda güzel gözüküyor. E, direkt tekerlekleri dönmüyor arkadaşlar. Şöyle duruyor. Tamam. Şimdi üçüncüye geçelim arkadaşlar. Otobüs. Hmm, büyük vallaha. Tekerlekler güzel. Tabi bunun deposu var mı? Var. Ama daha çok mu? Bilmiyorum. Oha! Cidden deposu çokmuş. Bu arada arkadaşlar bakın. Buna tıklayınca bakın çıkıyor orada. Nereye koyacağınız. Lan ben bunun deposunu bilmiyorum. Ama tabi yavaş gidiyor. Çok daha hızlı değil. Merhaba tavuk. Ama güzel bir otobüs arkadaşlar. Bu arada eğersiz. Yani şu eğer olmadan da binebildiklerimiz var ve otobüs çok güzel lan. Neyse şimdi tank var. <laughs> Abi insan bir şey yapar. Tekerlekleri güzel ama bu ne? Lan çiu çiu ateş edebiliyor mu? Dur. Gitmiyor. Bunda yeri var da hepsinde yeri yok tabi. Bir garip oyuncak gibi bir şey. Neyse. İnşallah video uzun olmaz. Dur lan. Taşı.
Neyse bir tık ters oldu ama olsun. Yani bu, yani yapmasam daha iyiymiş yani. Bu da şey kayık. Süs için. Gidiyor mu? Gidiyor tabii ki de. Niye bunun aynı sesi var? Aa, yavaş gidiyor. Belki karda hızlı gidiyordur arkadaşlar. Test etmeyeceğim. Şöyle koyalım. Ve canı da azmış. Tavuk. Git lan buradan. Ve değişik ama güzel ama birazcık çözünürlüğü düşük. Değişik bir araba var arkadaşlar. Bu arabanın daha çözünürlüklü modları var ama bu araba bir değişik arkadaşlar. Bir de yümsenk arkadaşlar. Bakalım hızına bakacağız. Ses eklenmemiş. Hızı normal. Büyük bir araba olduğu için. Da park edelim. Arkadaşlar çok çok hızlı arabalar da var bu arada. Ve bu ne? Tatlıcı mı? Ay şu camlar çok güzel gözüküyor. Okul otobüsü mü lan? Bilmiyorum ben. Bu arada arkadaşlar vurduğumuzda geriye gitmiyorlar. Bu da güzel bir şey. Ve bindiğimde yüksekliğim artıyor ve şuradan kapı gözüküyor. Keşke açabilsek. Hmm, daha hızlı ama çok da değil ya. Arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum. Çok fazla var. Çok. Wow, şu cool'luğa bak ya. Ve benim en sevdiğim arabalarından biri. Hadi bakayım. Arkadaşlar buna en sevdiğim niye? Çünkü şöyle bir güzellik var. Ha, gitmiyor. Doğru ya. Doğru ya, yerim kaldı. Doğru ya. Of şu eğer işi çok kötü ya. Çalıştı arkadaşlar, hem hızlı hem de şimdi <laughs> garip bir şekilde mobları ya bindiriyor ama niye bilmedi lan? Bildi mi lan? Bilmedi. Arkadaşlar bir tane modla bu çakışıyor ve çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Bir tane mesela bir tane mod var arkadaşlar. Onda bir iki kız falan geliyor, adam geliyor. Bunun yanına biniyor arkadaşlar. Buraya biniyor, yanınıza biniyor, arkaya biniyor. Küçük bebek geliyor, yanınıza biniyor. Arkadaşlar modlar çakıştı. Bu arabada çakışıyor, çok güzel bir şey oluyor. Size göstereceğim o olayı.
Ama o modu yapan insan güncelleyince modu bozmuş ve çakıştığında bir garip oturmaya başladılar arkadaşlar. Önceden o mod küçükken daha güzel oturuyorlardı. Şimdi bozuk oturuyor. Of, Creeper'lı ya. Şey, bunun markası ne? Bilmiyorum. Son olarak da köy arabası ve beni elime aldım mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arabaya çok bile uğraşılmamış. Bu modu bir güncelleyin ya. Bayağı bir böyle ya. Şuna bak. Götür beni gittiğin yere. Oturamıyorum. Arkadaşlar bir kişi olabilir. Mesela üç kişiyiz ya. Adam şöyle kodlamış olabilir. Ben mesela bindim mi? Aa, ittiriliyor lan bu. Aa, bilemiyorum. Mesela arkadaşımız şu yana oturuyor ya. Üçüncü bir kişi basılı tutsa buraya oturabilir mi? Hmm. Hemen test ediyoruz dermiş. Ama benim arkadaşım yok. Bir tek Ramazan'ım var benim. O da çok da akıllı yok. Ama bunlar yavaş yani. Ve video çok uzun oldu. Oha. Tamam, hızlı geçiyoruz abi. Şimdiden kelli turboladık. Diğer arabalara geçiyorum. Arkadaşlar ben şöyle baktım da bunun ikinci partı gelir gibi. Hani bunun ikinci partı gelir. Ama tabii en... Geliyorum arkadaşlar, hemen hızlı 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 bunları e, şey yapacağız. Bakacağız. Çünkü çok fazla dakika oldu. Tekerlek çok süper. Hemen nice bir hızına bakalım. Hemen. Hmm, oğlum niye yavaş bir araba ya? Bize hızlı araba verin. Az sonra arkadaşlar bu modun en hızlı şeyini gö- göreceksiniz. Bu değil. <laughs> Bu değil. Az sonra. Az sonra sinemalarda. Eğeri unutuyorum. Bana eğeri hatırlatın. Ee, bu da traktör arkadaşlar. Oyunuza güzellik katıyor. Direksiyona bak. Tabi yavaş. Çok fazla yavaş. Aa, yumurta. Arkadaşlar hadi challenge yapalım. Çıkarsa abone olacaksın lan. Çıkmazsa <laughs> ona izlerim şimdi, durun. Anlaşalım. Hmm. Çok fazla uzatmayacağım. Çıkarsa bir abone olursun lan. Hadi lan. Evet. Babası da çürüttü zaten onu. Ve işte geliyor özel harekat. Neyse. Arkadaşlar bu araba çok güzel oyuncak gibi lan.
Kendi kendine vıyık vıyık yapıyor ama arkadaşlar on numara beş yıldız bir araba arkadaşlar. Buraya da adam koyabiliyorsunuz. Hızlı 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 arkadaşlar, video yüklemesi çok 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 zor. Bizim taksi mi? Taksi car araba. Hmm. Arkadaşlar bu sade bir araba. Bildiğiniz sade bir araba. Hmm. Ama hızlı birazcık. Hmm. Ee, hemen elimizi alayım. Ve bu. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Mesela yürümek istemiyorsunuz ya. Alıyorsunuz abicim. Hmm, ve hızlı da baksana, arabadan daha hızlı. Ve etrafınızı görebiliyorsunuz. Çok güzel. Ama komik de bir yanı var ki. Arkadaşlar e, arkadaş kodlamış ama <laughs> oturuyoruz. Şuna baksana. Oturuyorum. Ha. Orada benim arkamda da Ender Dragon ejderhası var. Çok güzel lan. Ee, bu arada arkadaşlar çok fazla şey e, ne, ne, aa, aa, unuttum işte. Neyse, bu arabada böyle kaplumbağa yapmaya çalışmışlar. Yani kaplumbağa araba var yani gerçek dünyada. Bilmeyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Ha, ittirebiliyorum. Ve vurunca da böyle. Garip, diğerleri gibi niye ses çıkmıyor? Ve bu var arkadaşlar, üstü açık benimkinin. Şöyle. Anlamadım. Üstü açık bak benim arabamdan. Bununla müzik çalacağız. Zıttı çıttı, az sonra radyo açacağım. Bu da arkadaşlar askeri araç. Her şeyden yapmış arkadaşımız. İkinci partta güzel olacak. Onda biraz daha uzun olur. Şöyle bindiğimizde bunu, bunu sürerim bak, kaplumbağa ismi bana. Yani arkadaşlar güzel. Bu arada arabaya basılı tutuyorsunuz şuraya. Anladınız mı? Yaklaşın. Bakın yazı da çıktı. İsterseniz yazıya tıklayın. İsterseniz basılı tutun. Ve burunun en hızlı motoru bu. E, basmaya korkuyorum, ışınlanıyoruz. Arkadaşlar oyunumuzu kasıyor. Aman aman, buraya da spawn point'imiz var. Arkadaşlar oyunum kasıyor ya. on yedi F P S'e düştüm.
Arkadaşlar bunu düz, normal dünyada zor gidiyor ama böyle tık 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 ağaçlara falan çarpıyor ama böyle sonsuza kadar giderim lan. Hız kaç basmış buna? Oha. Bakın bunun suratı yok. Bak koyamıyorum. Hmm. Arkadaşlar motor ve bisiklet hızlı gidiyor da bunun kadar değil. Bu gelecekten gelen bir motor. Arkadaşlar şöyle biraz gezelim. Çok hızlı çanklarım yükledi. Çanklara yetiştim lan. Oyunu baka bile sokabiliyoruz. Azam bakalım girebilir. Arkadaşlar gidiyorum. Eee tableti buldum. Neyse hadi ben bir geleyim bulayım orayı. Neyse görelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ben yani ikinci part istiyorsanız yani uçaklarımız var, otobüsümüz var, motorumuz var. Bu videoya iki like gelirse ikinci part gelir yani. Baksanıza şunlara, bir ton araba tanıttık ve bir ton araba kaldı. Yani bunları da koysam burası bir şehir olur ha. Bu arada arkadaşlar benim şehrim var, yakında size göstereceğim. Attım. Neyse hadi bir müzik çalalım bakayım. Dur tık tık açtım. Neyse arkadaşlar bu müzik de bu kadardı. Güzeldi, eğlenmişsinizdir inşallah. Oğlum bir sevindirin lan, bir like atın lan. Abone olmazsanız da bir like atın lan. Bir sevineyim lan. Arkadaşlar bu araba bu arada ha video izliyorsunuz da abi biz bunu nasıl indireceğiz? Arkadaşlar ben nasıl indirildiğini, kurulduğunu filan da çekeceğim yani. İkinci parttan sonra gelecek yani. Arabalar çok güzel arkadaşlar ve camlar, şu detaylar çok güzel. Birazcık kafam çıkıyor ama olsun. Ve şöyle araba ama böyle dönünce bir tık şey oldu. Neyse, abone olmayı unutmayın.